Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ataberk Doğan. <laughs> Ananı sikeyim be.
Ne siktim ben yeter.
<laughs> Hayır öyle değil be ya.
Ha, ha pardon.
<laughs> İyi anlamda be abi. İyi anlamda be abi.
Tamam. Tamam.
İyi anlamda be abi. <laughs> Sen de be ya.
Ne bileyim ananı sikeyim deyince ya böyle kafa oraya çalışıyor.
<laughs> Hayır be. Hayır. Hayır be abi. Öyleli değil be ya. Abi kardeşim. Bu arada bak işte chat'in sevmediğim yanı abi. Chat'le bol bol kavga edeceğiz burada. Oğuzhan'ı çeksenize. Oğuzhan ben de geleceğim diyor.
Çektim.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Şurada Guilherme iyi bir futbolcu. Malatya Spor'daki, Konya Spor'daki performans. Abi sağdakini tanımıyorsunuz. Beyler bir takip etmeyenler takip etsin. Siz de s**mem artık ha. Vallahi efendilikle istedik bugüne kadar. Takip mi ediyorsunuz ne abi? Harbi koyacağım en sonunda ha. Cenk İşler bu ülkenin Kasımpaşa'yı siktir et.
Kasımpaşa'da gol kralı olmadı mı Cenk işte?
Samsun'da, Kasımpaşa'da, Antalya Spor'da bir ara Hannover'e gitti geldi Almanya'ya. Cenk İşler bak samimi söylüyorum. Şimdi diyeceksiniz ki yine abartıyor amını siktimin nostalji mastürbasyonu ıvır zıvır diyeceksiniz. Yemin ediyorum benim gördüğüm en iyi 20 santrafordan biri. Yerli.
O zaman ikincilikte oynar abi. 20 birazcık şey değil mi? Genç değil mi?
Abi hayır ama 2000'den sonrasını al. Yani bunun içinde Cenk Tosun'u, Burak Yılmaz'ı yani bir şey 10 bile olabilir ya. Cenk İşler müthiş adamdı bu arada. Gerçekten çok iyi golcüydü. Cenk'i aldık buradan.
Büyük takım olsaydı bambaşka olurdu.
Oo, Ariza Makakula ve Hürriyet. Şimdi Hürriyet sadece Alex mevzusu iyi de basardı Hürriyet ama Makakula abi Makakula da
Çok büyük bitiriciydi.
hakikaten gol kralı var galiba. Gol krallığı var galiba Makakula'nın bir tane. Kayserispor'la.
Emin değilim bakayım.
Bak bakalım. Galiba yani Makakula leblebi gibi gol atıyordu ya. Var değil mi bir tane? Makakula'nın gol krallığı var. Yani Hürriyet dur şunu sağ alta mı alsak ya? Ben Makakula'ya kayarım bu arada burada ya.
Evet evet.
Makakula alır abi. <clears throat> Ben Antalya sporluyum. Cenk İşler uğruna SS Antalya kardeşliği gitti. Gider abi. Abi Samet Akaydın yani Vlemings varken Vlemings'i hatırlarsınız değil mi? Gençler Birliği'nde. O
Küme düşen takımların gol.
Daha sonra yanlış hatırlamıyorsam kalp krizi geçirip vefat etmişti ama.
Vlemings mi?
Aynen öyle hatırlıyorum ben.
Ben de Denigris'le, sen Denigris'le karıştırıyor olabilirsin onu. Meksikalı bir çocuk vardı.
Evet evet o da aynen.
Antonio Denigris. Kalp krizi geçiren o.
Evet, o da vardı da bu da yok yok bence bu da evet.
Bu da mı? Hadi ya. Kamera sol üst diyor chat.
Williams'le devam edelim abi. Samet. Tamam. Bilal Kısa, Aziz Behiç. Abi ben de Bilal Kısa'nın sol ayağına hastaydım ya. Yani Bilal Akhisar performansı Bilal Kısa'nın Rodallega'yla. Rodallega hemen arkasında Bilal Kısa. Ama Aziz Bey işte şey yaptı değil mi? PSV mi yaptı? Bursaspor'dan sonra. Bu zordu ya.
Melbourne yaptı diye hatırlıyorum ya. PSV'ye gitmedi. Melbourne'e gitti abi. Bence Bilal'dir ya.
Aziz Bey için şey yok mu ya? Bir Feyenoord mu bir şey var onun ya. Ama bunun cevabı bence Bilal ya. Bilal abi, Bilal, Bilal. Bilal.
Aa, evet abi haklısın. Bursa'dan PSV, PSV'den Başakşehir. Arada bir Melbourne'ü var. Bursa'dan Melbourne'e bir gitmiş.
Şuna bir cevap ver bakayım.
Kiralık. Bu Hurşit'tir abi. Hurşit'tir. Hurşit Meriç'tir.
Hurşit Meriç, yerli Robben.
Hatta bu aynen.
Yerli Robben Hurşit Meriç. Bak adamı götten siker. Tamam, Emre Akbaba da çok iyi adam ama Hurşit'in ben burada bir çeyrek final yapmasını bekliyorum. Açık söyleyeyim, Hurşit müthiş topçuydu abi. Hurşit Meriç. Semih.
Net Semih.
Yani Semih hakikaten hiç 11 başladığı sezon yok.
Zamanının Batshuayi'si işte. Girip atar da alırdı maçı.
Yani Batshuayi'den çok çok üstündü bence. Kvoike de müthiş topçuydu. Hikmet Hoca'ya da selamlar buradan. Ama Semih Şentürk varken Kvoike'nin adı geçmez yani. Erman Özgür, Andre Castro. Bu zor. Bu gerçekten biraz zor oldu. Erman Özgür'ün Trabzonspor dönemi mesela öyle çok şafşaflı değil ama Andre Castro hakikaten top oynadı ya. Bu arada bir şey dikkatinizi çekti mi beyler? Gençler Birliği özlenmiş ya. Ne dediniz? Yani Gençler Birliği'nden çıkan topçular değil mi? Gençler Birliği lazım. Rodallega, Yusuf Onunun omunu sikeyim.
O
Yusuf bence direkt şampiyon.
Ben
Rodallega'nın Akhisar'ı ya.
Akhisar'da abi Yusuf Şimşek, bir şey söyleyeyim mi? Bu sefer abartmıyorum. Bizim ligde çalım atan Sergen Yalçın, Arda'yı bir ayrı tutuyorum. Arda çok genç. Bence Yusuf Şimşek Sergen'den bile iyi çalım atıyordu. Çalım tarihi deniyor. Yani çalımdan bahsediyorum. Bizim ligimizin en teknik futbolcusu Yusuf Şimşek'le Erkan Zengin olabilir.
Miguel Crespo, Duško Tosic. Kimi seçerseniz seçin. Çok sikimde olmayacak bir anket.
Yani.
Aynen öyle.
Çok umurumda değil açıkçası. İki seçenekte. Yani Crespo'nun oynadığı bir sezon var burada. Ama Tosic Gençler Birliği'ydi değil mi Tosic'te?
Aynen. Gençler Birliği.
İyi bir performans vardı. Tosic'ten devam ederiz. Ayman, İsmail Yüksek. Kesinlikle İsmail. İsmail burada şampiyon olur bence şu ana kadar. Ekuban Visca. Abi Visca underrated değil ki ya.
Visca.
Visca abi bu amına koyayım. Saçma. Serkan Balcı, Seleznov.
Ben Serkan Balcı derdim.
Bir şey söyleyeyim mi? Serkan müthiş adamdı ya.
Evet.
Gerçekten ve Serkan'ın...
Fener çıkışlı değil mi abi Serkan Balcı burada?
Hayır. Serkan Balcı Gençler Birliği çıkışlı.
Gençler Birliği mi?
Gençler Birliği, Gençler Birliği'nden Fenerbahçe, Fenerbahçe'den Trabzon ve Fenerbahçe'den gitme sebebi istenmemesi falan değil.
Kubilay DMR attırdı Tray 50. Yusuf Simsek İsmail Yüksek Visca bunlar underrated adamlar değil ki.
Değil bu arada. Bence de bir sonraki ankette eleyelim bunları ya.
Evet, yanlış gittik biz.
Yani Yusuf yine kalsın. Yusuf çünkü kariyerinin büyük çoğunluğunu Denizli'de falan geçirdi.
Aynen.
Ama İsmail Yüksek'i falan kaldıralım. Abi Seleznov da çok iyi golcüydü ama Serkan iyi adamdı ya. Yok yok, Seleznov değil arkadaşlar onun cevabı. Gekas.
Gekas.
Gekas bu arada.
Çok iyi.
Gekas. Gerçekten Gekas yani amına koyayım.
Gekas'la Flemings aynı şey aslında.
Yok abi, Gekas hepsinin bir tık üstü ya. Benim Anadolu kulüplerinde izlediğim en iyi golcü Gekas abi.
Gekas attı 3 oldu ama.
Gekas abi. Gekas çok başka bir adamdı ya. Gerçekten müthiş adamdı Gekas yani.
Gekas İsrailli falan mıydı?
Hayır, Yunan.
Yunan'da.
Umut Bulut, İbrahim Üzülmez. Umut.
İkisi de underrated'a girmez ki.
Girer bence ya ikisi de.
Umut daha çok girer bence.
Bence de Umut daha çok. Umut abi atıyordu yani. Her takımda oynadı. Trabzon'da attı, Galatasaray'da attı, Ankaragücü'nde attı. Ya hep atıyordu yani Umut. Ama hiçbir zaman böyle sürdürek oynamadı. Umut ya bunun cevabı, evet. Hüseyin olabilir bu ya. Hüseyin gerçekten Antalya Spor'da da muazzamdı. Trabzonspor'da da iyiydi. Hüseyin deriz buna yani.
Abi sizin zamanınızda da var mıydı böyle futbolcu kartları çıkıyordu cipslerde?
Tabii canım, tabii ki. Halil Dervişoğlu, Gradel.
Orada Hüseyin Taşır.
Ne diyorsun Ozan?
Bence Halil Dervişoğlu herhangi bir listeye girebilecek şeyde değil ya şu an.
%100 Gradel.
Bence de ya.
%100 Gradel bu arada amına koyayım.
Evet bence de.
Hakan Arslan, Berat Özdemir.
Ya ben Hakan Arslan'ın öyle uçup kaçtığını düşünmüyorum ya.
Evet, o Emre Kılınçlı, Mert Hakanlı Sivas'ta iyiydi ama onun dışında da hiçbir şey yoktu bence.
Evet. Yani burada Berat'a gidilir mi yani? Yok, Chet Hakan diyor mesela.
Ya Mert Hakan çıksa karşısına
Bence de yani yine Mert Hakan'a kayılır belki de. Chet Hakan diyor. Peki Hakan'la devam edelim yani. Uf, Tita'yla Atıf Şeşu.
ben Tita'yı
Beyler.
Ben de Tita diyorum Ankara
çok seviyordum.
Ben de Titacıyım ya.
Spor zamanı.
Ya ama şimdi Sivas'ta Atıf'ın şeydi. Ama Ankara Spor'da Tita, bir de bunun önünde bir tane daha vardı. Jaba.
Jaba Jaba.
Jaba ananı sikeyim. 1.50 boyu vardı Jaba.
Aynen.
Uzun saçlı böyle. Uzun saçları uzun.
Aynen.
Ananı sikeyim, Tita'yla Jaba bir top oynuyordu var ya. O takımın kadrosu çok iyiydi. Stoper'de yanlış hatırlamıyorsam. Aa, o takım abi çok iyiydi. İşte Ankara Spor dönemi. İyi takımdı Ankara Spor, evet. Ama Atıf şey şu vardı ya. Atıf abi ya. Solda şey vardı işte o dönem Tita, Jaba, Vederson.
Aynen Vederson vardı solda.
Bu kadar övdükten sonra Tita demezsen var ya rüyalarına girer üzülür Tita.
Ya abi Atıf da Sivas'ın her şeyiydi ama ya. Atıf'ın gol krallığı var abi, chat doğru söylüyor.
Evet doğru söylüyorsun.
Erkan Zengin, Nobre.
Nobre.
Nobre'dir ya bu.
Underrated sayacaksak.
Nobre. Bir de şöyle bir şey var. Nobre geldiği zaman kiralık geldi. Hani herkes dedi ki bu amcığı nereden getirdiniz? Nobre çıktığı gibi bir koymaya başladı. Patır kütür patır kütür patır kütür Nobre kral oldu sonra. Bence %100 Nobre ya. Abi Nobre'nin Beşiktaş'ı da iyi bu arada.
Evet.
Mehmet Topal, Oğuz Aydın.
Oğuz Aydın ne yaptı ki şu ana kadar?
Stanko, Emre Eren. Bu Emre Eren sizde de oynadı Galatasaray'da. Sağ bek.
Stanko oynadı.
Bende yok ya.
Evet.
Stanko'dur ama bunun cevabı yani.
Galatasaray'da oynadı galiba Stanko.
Stanko Galatasaray'la geldi zaten. Hacı'nın getirdiği Filio Stanko.
Galatasaray'a geldi zaten. Hacı'nın getir o. Hacı'nın Galatasaray'a kilitlediği bir Romanya ordusu var.
Aynen.
Onlardan biri Stanko. Uf, Kangele be.
Net Elmander ya.
Ananı sikeyim. Beşiktaş taraftarı kangele kangele bilmem ne yapayım annene he. Ama Elmander bunun cevabı. Servet.
Net Servet.
Servet.
Abi Szymański underrated mi şimdi yani?
Düşüyor ama kaliteli underrated'lar çıkıyor sürekli. Yani underrated kategorisine sokabiliyoruz artık.
Bu arada Prime Engin Baytar mı be ananı sikeyim birden.
<chuckles>
Aa.
Abi şu an kulağımda onun adı Engin Baytar diye bir çınlama falan var.
Mehmet Yıldız ya.
Mehmet Yıldız.
Benim izlediğim en güçlü yerli futbolcu santrafor. Öküz gibiydi amına koyayım ya. Bu adam danayı sırtlardı var ya bak. Engin Bay, Mehmet Yıldız bu arada bunun cevabı.
Evet.
Aşağıya underrated değil ki ya amına koyayım. Aurelio da underrated değil. Saçma. Çok saçma abi. Aurelio underrated mi yani şimdi? Neyse verdik.
Mehmet Topal'ın olduğu yerde underrated olabilir.
Kim? Sana bir şey söyleyeyim mi? Mehmet Aurelio 5 tane Mehmet Topal yapar.
Geldi İsrailli. Bak İsrailli istiyordunuz.
Beyler 2 tane müthiş adam ya. Ama bu %100 Karçe Marskas'tır bu arada. Yani Karçe çok başkaydı ya. Abi Kerem Aktürkoğlu'yla Bataja var.
Eyvah. Eyvah.
Bataja bu arada.
Bataja bence de Bataja.
Bataja abi yani.
Bursa'yı şampiyon yapan adamdır yani.
Şampiyon yaptı. Gitsin Kerem Aktürkoğlu Bursa'yı şampiyon yapsın bakayım.
Aynen öyle.
Bataja abi. Bir şey söyleyeyim mi? Ben Sabri'nin de hakkının çok yendiğini düşünüyorum.
Bu arada yani Ebo'ya geldi Sabri'yi kesemediği dönem oldu ya.
Abi vallahi bu adama yazık oldu. Bu adam şut atamıyor diye bu adam makara konusu oldu. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Yemin ediyorum bak. Bu adamın üstüne çok gidildi abi. Vallahi Sabri amına koyayım ya.
Bence de Sabri.
Sabri'nin değerini şu dünyada bir tek FIFA bildi. 86-87 reytingi vardı.
Sernat. Ne topçuydu be. Florin Sernat. Ruth Boffen, Pierre Webo oğlum ya. Topçunun kralıdır amına koyayım Pierre Webo bu arada. Başakşehir'i bizi.
Başakşehir'i evet.
Süperdi abi.
Holosko. Artı 3 milyon euro. Hadi bakalım.
Bir şey söyleyeyim mi?
Efecan diyebilirim ben.
Ben Holosko derim buna. Holosko'nun çünkü Manisa performansı da çok iyiydi. Beşiktaş performansı da iyiydi abi. Holosko gerçekten iyi adamdı. Ben yine buna Holosko derim mesela.
Buna Holosko denir.
Bence de Holosko.
Holosko abi. Holosko iyi adamdı bakma ya. Yusuf. Yusuf kazanacak ya bence.
Yusuf.
Abi İsmail Yüksek'le Yusuf finale çıkar. Ben size söyleyeyim. Yusuf ya. Elemeyelim elemeyelim ya. Bırak kalsın.
Ama kim geldi karşısına?
Şu an güncel son 2 senenin günceline bakarsak İsmail Yüksek %100.
Aynen. Ama genel kariyer bazlı Visca, Başakşehir yani.
Bak ben sana bir şey daha söyleyeyim mi Berk? Ben iddia ediyorum.
Evet.
Bak iddia ediyorum. İsmail'i birebir klonla Premier Lig'de Bournemouth'a,
Tabii canım tabii. Orta sıra bir takıma koydu.
Burnley'e, Aston Villa'ya koy.
Koyduğunda.
Eğer 35-40 milyon euroya alabilirsen ben götüm.
Aynen. Ben katılıyorum buna.
Şu anda İsmail ayarında bir savaşçı orta saha gerçekten yok. Ama şimdi genele vurduğumuz zaman
İsmail bu turu 2-3 sene sonra geçsin ya.
Bence de birazcık daha zamanı var gibi ya.
evet abi, evet. Yani Visca abi, Visca 13-14 sene olmuştur herhalde.
Vardır.
Yani Başakşehir'i şampiyon yap, dön Trabzon'u şampiyon yap. Visca.
Kararlılık deyince de ben <laughs> bir öncesinde İsmail finale kadar.
<laughs> Aynen.
Yani bunlar çok underrated değildi. Underrated olmayan 10 futbolcu falan var ama neyse bozmayalım, devam edelim. Ben chat'e katılmıyorum ya. Chat Serkan diyor.
Anketlik bence abi, sen yine bilirsin.
Abi anket yaptığın an chat'i görüyorsunuz.
Bence de anket olabilir ya.
Chat Serkan Balcı akıyor zaten.
Evet, Serkan akıyor. Evet.
Ya ama ben chat'e katılmıyorum burada. Ben Bilal'in bilmiyorum. Ben o sol ayağını çok beğeniyordum.
Uzaktan şutları farklıydı yani bir de bilmiyorum.
Evet. Bu arada Bilal Kısa yanlış bilmiyorsan Fenerbahçe altyapısından çıkma.
Doğru.
Verdik o zaman Serkan'a ya.
Fenerbahçe, İzmir, Malatya diye gidiyor abi.
Stanko Hüseyin Stanko ya. Oh. Beyler Servet ya. Tamam kazmaydı. Ama gitti bak bizde oynadı. Sivas'ta mükemmel oynadı. Eskişehir'de mükemmel oynadı. Galatasaray'da mükemmel oynadı. Ya milli takımda da oynadı abi ya.
Euro 2008'de falan da şeyi vardır yani.
Bakma Servet'in çakmadan böyle hafif bir kronikliği vardı amına koyayım. Çok kolay sakatlanıyordu.
Aynen.
Ama Servet iyi stoperdi ya.
Ne sümkürürdü be.
Yapıyordu böyle eliyle.
Aynen.
Servet ya. Umut Bulut.
Yani evet genele bakarak Umut Bulut denir ya.
Bizim lig için kesinlikle o. Ben Umut Bulut'u ilk izlediğimde Umut 17-18 yaşındaydı. Ankara Gücü'nde 10 numarayı giyiyordu. Daha 17-18 yaşında bak. İlk Umut Bulut izlediğimde.
Elmander bence fotoğraftan kaybediyor. Şu kanlı şey fotoğrafı olsa
Yok abi. Abi Umut Bulut bu ligde. Ben Umut'u 20 senedir izliyorum amına koyayım.
Elma Aynen işte Elmander'in 3 senesi var ama Umut'un bir 10 senesi var yani benim gözümde böyle underrated.
Ne 10 senesi lan? Ne 10 senesi? Umut'un sadece 20 sene şeyde vardır ya. Süper Lig'de var.
Ya yok yok evet öyle var ama iş yapma olarak diyorum ya 10 sene iş yapmıştır yani bu ligde.
Umut ya. Jaren tutuklanmış gördünüz mü? Bro, İslamiyet diye bir din var. Düşünülür.
Bir dene.
Bir dene.
Elmander'in UEFA kupası varmış abi.
Galatasaray'da mı varmış abi?
Onu göremiyorum.
Nasıl göremiyorsun amına koyayım? 99'da Galatasaray'da mıydı Elmander?
Feyenoord'daymış.
E tamam, bize ne abi? Türk futbolunu konuşuyoruz.
O zaman Szymański.
O zaman Cenk İşler işte.
Mourinho'ya soralım.
Abi Mourinho'yu geç, Türk futbolunu konuşuyoruz.
Ben de Cenk İşler derim abi.
Cenk İşler tabii ki. Sabri.
Ben de Sabri'deyim.
Sabri.
Oo, dev kapışma he. Bataja.
Biri şampiyon yaptı, biri ikinci yaptı.
Abi Bataja bir de Bursaspor'un efsanesi. Atıf da Sivas'ın da yani Bataja'nın Bursaspor için adlettiği önem Atıf Sivas'ta o kadar etkili değil bence.
Bence de. Bence.
Bursa'nın her şeyi çünkü Bataja. Hurşut. %100 Hurşut. Onunu sikiyim. Böyle bir kapışma olamaz hocam. Bana göre bir şey söyleyeyim mi?
Zor soru.
Bu lige gelmiş en iyi 3 yabancı kaleciden biri Karçemarskas. Muslera, Taffarel.
Oraya mı koyuyorsun abi?
Hadi 5 olur ya. 5'tir yani. Ama 6 değil bence.
Oynadığı prime dönemini düşün abi.
Yani
Pelkas Webo yerine mi Fener'e gelsin? Karçemarskas Volkan yerine mi?
Abi çok zor soru ya. Yok, Volkan Karçe'den iyidir.
harbiden. Bence de.
Evet.
Karca mı İbeşa mı mesela?
Abi önüne geçebilecek Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş'ı çıkart. Karçe'nin önüne geçebilecek bir kaleci yok bizim ligde.
Petkovic.
Vallahi Karçe daha iyiydi.
Ya Petkovic çok iyi olsa Trabzon'dan niye Sivas'a gitsin ki?
Bofen diyor chat.
Yok, Bofen'den falan hepsinden iyi karşı.
Cordoba, Mondragon.
Fenerbahçe Beşiktaş çıkart. Fenerbahçe'yi çıkartma amına koyayım. Galatasaray'la Beşiktaş çıkart. Çünkü Beşiktaş'ın da bir Cordoba'sı, bir Fabrisi falan var.
Tabii tabii evet.
Yabancı mı sadece?
Yabancıları söylüyorum evet.
Doğru.
Abi Onur İsrailli mi amına koyayım?
Yabancı diyorsun. Ben yoksa ben de onu
Yabancı diyorum lan.
ben de onları ne biliyorum beyler, o yüzden sordum zaten.
Ya Karçe'ye kafa kafaya kim gelebilir biliyor musun? Anadolu kulüplerinden. Ivankov.
Evet.
Ivankov gelebilir ama bence Karçe Ivankov'dan da iyi.
Aklıma gelmedi evet. Ivankov daha iyi olabilir sanki ya.
Bence Karçe abi.
Parça fenaydı ya.
Abi Karçe Marskas gerçekten çok iyi kaleciydi. Beto'dan falan iyi ya. Ama Gekas da abi golcünün kralıydı amına koyayım. Şimdi yani.
Gekas'ın ve Akhisar köftesinin hakkını yendiğini düşünüyorum.
Gekas neydi be? Abi ben Tony Schumacher'i izlemedim ya. Beto'dan iyi. Karçe Marskas %100 Beto'dan iyiydi. Bak bizim lig olarak konuşuyorum. Beyler siz Karşı'yı izlemediniz mi ya? Taşak mı geçiyorsunuz ya?
Karca daha yeni yani çok olmadı ya.
Çok eski, en fazla 5-6 senesi vardır yani.
Tabii aynen.
Bir kaleciden fazlası. Karçe Marskas.
Eskişehirspor dakikalardır yükleniyor. Laval çevirdi içeriye. Erman döndü vurdu Karçemarskas. Zydrunas Karçemarskas. De Aytaç kaleye baktı Aytaç. Kendi gitti Aytaç. Ceza sahasında Aytaç vuruyor Karçemarskas. Yine Karçemarskas. Direkt dibinde yine o var.
Abi çok iyiydi ya.
Cenk Ahmet bir kez daha ceza alanına doğru gönderdi. Kontrol, şut şansı, sert vuruş kaleci Karçemarskas son anda. Müthiş bir fırsat. Bakay Traore. Yiğit. Flemings aldı. Flemings!
Şunu şu ligde çıkartacak topçu kaleci çok az ya.
Karçemarskas inanılmaz bir kurtarış yapıyor.
Flemings ya, o da az önce gitti.
Bu kararı verdi. Taç atışını Trabzonspor kullandı. Soner şimdi yapıyor ortayı, bir kafa, son anda Karçemarskas.
Ay ananı sikeyim be.
Olcan Adın Trabzonspor'un ikinci yarıda gole en çok yaklaştığı dakikalardan biri.
Oğlum Litvanya milli takımının da her şeyiydi Karçe.
Emre çekti topu, nefis kurtardı Bekir Ozan'dan. Emre gidiyor. Emre ceza alanına sokuldu, Emre Güral. Emre vuruyor, Karçemarskas.
Çok iyi kaleciydi abi.
Medunyanin sonrasında top oynandığının dışına attı sevgili seyirciler. Emre Güral.
Tošić. Duško Tošić. Oktay. Oktay'dan pas. Nizamettin. Jimmy top istiyor. Tekrar Oktay aldı.
Nizamettin Çalışkan.
Oktay kaleye vuruyor. Kaleci Karçemarskas.
Bir de Gekas izleyelim mi kısa?
Gekas 80 maç 50 gol.
Atar abi. Bu ne lan? Bu ne oğlum?
Ne Sov ne Burak Yılmaz Teofanis Gekas.
Ne Sov ne Burak Yılmaz Teofanis Gekas he? <laughs> Vay amına koyayım.
Ne Zeus ne Perseus asıl tanrı
Ben nasıl bilmem lan bunu?
bu Deus. Ne Sov ne Burak Yılmaz Teofanis Gekas. Lay la lay la lay la lay lay la lay la lay la lay lay la lay la.
Akhisar'ın kalecisi vardı Oğuz Dağlaroğlu. O bizden İstanbulspor'a gitti. İstanbulspor'dan size geldi. Bizim altyapıdan çıkmadır Oğuz.
O da Trabzon'da.
İyi kaleciydi. Kel burası kel.